Merhaba herkese. Eğer ihracatla uğraşıyorsanız K D V istisnası lafını duymamanız neredeyse imkansız. Ama bu büyük vergi avantajından tam olarak nasıl yararlanacağınızı biliyor musunuz? İşte gelin şimdi bu konuyu adım adım hep beraber netleştirelim. Şimdi yol haritamız şöyle olacak. Önce bu istisna ne demek, yasal dayanağı ne ona bakacağız. Sonra bu işin olmazsa olmaz iki temel şartı var, onları konuşacağız. Serbest bölgeler gibi bazı özel durumlar da var, onlara da değineceğiz tabii. En sonunda da beyan nasıl yapılır, hangi belgeler lazım, yani işin pratik kısmına dalacağız. Hadi hiç vakit kaybetmeyelim, ilk bölümle başlayalım. Peki konuya en temelden, yani en başından girelim. Kanunlar ihracat teslimi derken tam olarak neyi kastediyor? Ve daha da önemlisi, hangi kanun maddesi bu işleme o meşhur K D V muafiyetini veriyor? İşte bütün bu konunun özü üç bin altmış beş sayılı Katma Değer Vergisi Kanunu'nun on bir bir A maddesinde yatıyor. Madde o kadar açık ve net ki, aynen şöyle diyor, ihracat teslimleri ve bu teslimlere ilişkin hizmetler katma değer vergisinden istisnadır. Bakın bu kısacık cümle var ya, işte bütün kapıları açan anahtar bu.
Peki tamam, kanun böyle diyor da ihracat teslimi ne demek tam olarak? İşte burası çok önemli. Bu öyle herhangi bir satış değil. Kanun diyor ki serbest dolaşımda olan bir mal olacak ve bu mal gümrük kurallarına harfiyen uyularak Türkiye gümrük bölgesinden fiziksel olarak çıkacak. Yani malın ülkeden çıkması şart.
Şimdi akla şu soru geliyor değil mi? Devlet sizin yaptığınız bu işlemin gerçekten bir ihracat olduğundan nasıl emin olacak? İşte tam bu noktada kanunun on ikinci maddesi sahneye çıkıyor ve diyor ki, dur bakalım, bu istisnadan faydalanman için yerine getirmen gereken pazarlığı olmayan iki net şartım var. Neymiş peki bu iki temel şart? Aslında çok basit. bir. Teslimatı doğru kişiye, yani kanunun tarif ettiği alıcıya yapacaksınız. iki. O mal fiziksel olarak Türkiye gümrük sınırlarından çıkacak. Bakın bu ikisi aynı anda olmak zorunda. Biri var, diğeri yoksa üzgünüm ama istisna falan yok.
Hadi şimdi o ilk şartı, yani doğru alıcıya teslim meselesini biraz daha açalım. Kanun burada hiç lafı dolandırmamış, çok net. Diyor ki malı teslim ettiğiniz alıcı şu dört gruptan birine girmeli. Ya yurt dışındaki bir müşteri olacak, ya serbest bölgedeki bir alıcı, ya bir duty free yani gümrüksüz satış mağazası ya da yetkili bir gümrük antreposu işleticisi.
Peki bu yurt dışındaki müşteri kimdir? Aslında tanımı basit. İkametgahı, iş yeri yani kanuni merkezi yurt dışında olan herkes. Ama bakın ilginç bir detay var. Türkiye'deki bir şirketsiniz diyelim, sizin yurt dışında ama sizden bağımsız çalışan bir şubeniz var. İşte o şubeye yaptığınız teslimler bile ihracat kabul ediliyor. Bu da önemli bir nokta.
Şimdi devam edelim. Konu sadece yurt dışına doğrudan satışla bitmiyor tabii. Kanun serbest bölgeler ve gümrüksüz satış mağazaları gibi biraz daha özel durumları da kapsamış ve tahmin edeceğiniz gibi bu durumların da kendilerine has kuralları var.
Bu özel durumlar arasındaki en temel fark ne biliyor musunuz? İhracatın hangi tarihte yapılmış sayıldığı ve hangi belgeyle kanıtlandığı. Örneğin serbest bölgeye bir mal teslim ettiniz diyelim. Burada kilit belge serbest bölge işlem formu. Ama gümrüksüz satış mağazasına teslimat yaptıysanız o zaman elinizde antrepo beyannamesi olmalı. Yani her senaryonun kendine özel bir ispat belgesi var. Bir de şöyle bir özel durum var. Ona da hızlıca bir bakalım. Uluslararası sularda havada giden gemilere, uçaklara yapılan teslimler. Mesela akaryakıt, kumanya, teknik malzeme gibi şeyler. İşte bunlar da ihracat istisnası içinde sayılıyor. Tek bir şartı var. Bu işlemin gümrük çıkış beyannamesiyle belgelenmesi gerekiyor. Tamam, sanırım istisnanın ne olduğunu, kimleri kapsadığını artık anladık. Şimdi gelelim işin en can alıcı, en pratik kısmına. Yani ne zaman ve nasıl sorularının cevabına. Bu istisnayı K D V beyannamenizde nasıl göstereceksiniz? Bakın, bütün beyan sürecinde aklınızda tutmanız gereken tek bir kilit tarih var. Gümrük beyannamesinin üzerindeki o resmi kapanma tarihi. Hangi ay beyan edeceksiniz, dövizi hangi kurdan çevireceksiniz, her şey ama her şey bu tarihe bağlı. O yüzden bu tarih bütün denklemin merkezi. Peki süreç nasıl işliyor? Aslında üç basit adımda özetleyebiliriz. bir. Gümrük beyannamesinin kapanma tarihini buluyorsunuz. iki. O tarihteki Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın döviz alış kurunu alıp ihracat bedelini T L'ye çeviriyorsunuz. Ve üç. O dönemin K D V beyannamesinde üç yüz bir kodunu kullanarak bu işlemi bildiriyorsunuz. Gördüğünüz gibi adımlar aslında gayet net ve basit.
Ve geldik son bölüme. Belki de en kritik aşama. Yaptığınız bütün bu işlemleri vergi dairesine nasıl kanıtlayacaksınız? Hani mevzuatta tevsik derler ya, yani belgelendirme, işte bu istisnanın kabul edilmesi için kesinlikle şart, olmazsa olmazı.
Temelde elinizde olması gereken iki ana belge var. Gümrük beyannamesi ve tabii ki satış faturalarınız. Ama size iyi bir haberim var. Artık eskisi gibi bu belgeleri dosyalayıp kağıt olarak sunmanıza gerek yok. Eğer belgeleriniz elektronik ortamdaysa, internet vergi dairesinden alacağınız basit bir liste çıktısı yeterli sayılıyor. Bu da büyük kolaylık. Tabii her ihracatın belgesi de aynı olmuyor. Bazı özel durumlar var. Mesela posta ya da kargoyla, yani e-ihracat yapıyorsanız o zaman kullanacağınız belge Elektronik Ticaret Gümrük Beyannamesi, kısaca E T G B. Ya da diyelim ki NATO'ya bir teslimat yaptınız. O zaman da Form üç yüz iki belgesini kullanmanız gerekiyor. Evet, böylece K D V'deki ihracat istisnasının ne olduğundan başlayıp şartlarına, beyan sürecinden ispat belgelerine kadar bütün bir yolculuğu tamamlamış olduk. Şimdi her şeyin sonunda kendimize sormamız gereken tek bir soru kalıyor. Peki siz kendi ihracat işlemlerinizde bu istisnayı eksiksiz ve en önemlisi doğru belgelerle uyguluyor musunuz? Bu sorunun cevabı şirketinizin sağlığı için gerçekten de hayati olabilir. Düşünmekte fayda var.